Merhabalar kıymetli takipçilerim, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere keyifli bir tarifi hazırlayacağız. Malzemelerimizi şöyle bir gözden geçirelim. Ardından size malzemelerimi tek tek saymaya başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi domatesimiz, soğanımız, biberimiz ve etimiz var. Tabii ki sizlere çok keyifli bir et sote hazırlayacağız. Evet kıymetli takipçilerim, malzemelerimiz beş yüz gram dana kuşbaşı et, orta yağlı olacak. üç adet doğranmış küçük küçük sivri biber, iki baş kuru soğan küçük küçük doğranmış, üç adet ince ince küçük doğranmış domates, bir çorba kaşığı domates salçası, iki çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, iki tatlı kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı tuz, iki diş sarımsak. Evet, sizlerin de en çok sevdiği yemeklerim ve benim de en çok sevdiğim yemekler arasında olan bu yemek, yani et sote, hakikaten Türk mutfağında olmazsa olmazların arasında bir tanesi. E, restoranlara da, lokantalara da gittiğinizde bu yemekte sürekli karşılaşıyorsunuz zaten. Tavuk sote, et sote, sote ürünleri hakikaten bolca tükettiğimiz yemekler arasından bir tanesi. Şimdi bunu detaylarıyla sizlere pişirmeye başlayacağım. Şimdi bir de ön hazırlıktan bahsetmek istiyorum. Şu malzemeleri görmüş olduğunuz gibi bir yemek yapmaya başlarken bizler akademik olarak sizlere bir e, video paylaşmaya çalışıyoruz. Burada ön hazırlık dediğimiz, yani e, diğer adıyla mise en place olan bu düzenek, bu hazırlık yemek aşamasında çalışmamızı daha kolaylaştıracak ve hata payımızı azaltacak bir e, tasarım. Öncelikle malzemelerinizi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Daha sonra yemeğinizi pişirmeye geçiyorsunuz. Şimdi ben de öncelikle malzemeleri doğradım, hazırladım. Malzemelerimi de sizlerle sayıp paylaştım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Evet kıymetli takipçilerim, şöyle geniş bir tenceremi ocağa koydum. Biraz derin olması bizim için önemli. Çünkü domatesle birleşeceği için derin bir tencere olması kesinlikle çok önemli. Tavada da pişirebilirsin ama ne kadar derin bir tencere olursa o kadar güzel olur. Şimdi hemen tencerem ısınmaya başladı. Ben de öncelikle yağımı tencereme ilave ediyorum. Ve bir süre ısınmasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir dakika yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Evet, artık yağım ısınmaya başladı. Öncelikle sıralama olarak etimi pişiriyorum. Eti tencereye koyduğumuzda bu cızırtıyı duymanız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde karıştırma işlemine geçiyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi etimin rengi dönmeye başladı. Tamamen bozarmaya başlayınca soğanımı ilave edeceğim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kızgın ve sert bir ateşte etimi kavuruyorum. Evet, etimin rengi döndü. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Soğan ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp ardından tuzumu ilave edeceğim. Evet, tuzumu da her yerine eşit bir şekilde dağıtarak ilave ettim. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Evet, bu arada sarımsaklarımı da doğradım. Şöyle küçük küçük onları da hemen ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Güzel kokular gelmeye başladı. Umarım siz de keyifli bir tarif hazırlarsınız. Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Bildiklerimi elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım bundan sonra da. Kanalımızı inşallah sizler de beğeniyorsunuzdur. Ee, görünen o ki zaten kanal bayağı büyümeye başladı. Takipçilerimize güzel yorumlarını, kötü yönlerimiz varsa kötü yönlerimizi detaylarıyla anlatıp yanlışlarımızı düzeltmemize yardımcı oluyorlar. Farklı bir mağaza değil yani. Sadece iyiliğimiz için bizi uyarıda bulunuyorlar. Sizler de varsa kusurlarımız, e, inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, bizimle paylaşabilirsiniz. Yani bizler de sizlerin sayesinde iyi olacağız ki bu işi tabii ki sizlerle beraber büyüteceğiz. Siz olmadan büyümez. Şimdi kapağını örteceğim. Evet, tenceremin kapağını örtüyorum. Yaklaşık yirmi dakika bu şekilde ara ara karıştırarak kontrollü bir şekilde kavurmamız gerekiyor. Evet, şimdi bir kontrol sağlayalım. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başlamış. Soğan ve et karamelize olmaya başladı. Kenarlarından da görüyorsunuz hafif kahverengi bir renk almış. Bu karamelize olduğunun işareti. Kokularını da alacaksınız karamelize olduğunda. Şimdi hemen domates salçamı ilave ediyorum. Evet. Güzelce salçamı da etle birleştirip kavurdum. Şimdi domates ve biberimi ilave edeceğim. Öncelikle doğramış olduğum sivri biberlerimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Evet, biberlerimi de bir süre kavurduktan sonra şimdi domatesimi ilave edeceğim. Son olarak da pul biberimi ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Evet kıymetli takipçilerim, domatesimi de birleştirdim. Pul biberimi de ilave ettim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir beş dakika kadar daha kaynatacağım. Ardından yemeğimin altını kapatıp servise hazır edeceğim. Bir beş dakika kadar kaynatıyorum. Ardından servise hazır edeceğim. Evet kıymetli takipçilerim, artık yemeğimin pişme süresi doldu. Yemeğim artık hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi sunumumu hazırlayıp. Evet kıymetli takipçilerim, hazır olan yemeğimi artık sunum tabağıma alıyorum. Et sotede arzu ederseniz domatesinizi biraz daha arttırabilirsiniz. Ne kadar domates çok olursa o kadar aroması güzel olur. Tabii ki bu imkanlarınız doğrultusunda yapacağınız bir şey. Bol domates, çünkü herhangi bir su kullanmıyoruz. Domatesin kendi suyundan faydalanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi güzel de özleşti. Et sotemiz artık hazır. Son olarak da bir dokunuş yapacağım. Bu dokunuşumuzda tabii ki üzerine hafif kekik serpiştireceğiz. Ama sizler tabii ki tercih ediyorsanız kullanabilirsiniz. Arzu etmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Kekiği asla ve asla yemek pişerken atmıyorsunuz. Son aşamada yemek piştikten sonra keki ilave ediyorsunuz. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuşuzdur. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.